Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere bereket işlemini anlatacağım. Bereket işlemi, bereketinizin açılması için yapılan bir işlemdir. Şimdi bu işlemi yapmak için nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu yaptığımız kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıyoruz. Bilgisayar çıktısını evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde bereketiniz tamamen açılmış olacaktır. Dediğim gibi tek yapmanız gereken bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömmek. Ve Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Yıldızname bakımlarınızı da yapalım. Belki üzerinde daha farklı şeyler çıkacaktır. Ona göre sizlere yol göstereceğim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Merhaba kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kan büyüsünün nasıl bozulacağını anlatıyorum. Kan büyüsü üzerinizdeki olumsuzlukları, problemleri gösteren bir büyüdür. Yani bütün haklarıyla size zarar veren bir büyüdür. Böyle bir büyü yapıldığını düşünüyorsanız size öncelikle nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20 günlük, 25 günlük süreçleri vardır bunların. Bu süreçte bu büyünün bozulması yavaş yavaş sağlanacaktır. Ve bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Bu ücretsiz yıldızname bakımında üzerinizdeki büyü muskaları görelim. Ona göre hareket edelim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz arkadaşlar. Bekliyorum sizleri. Allah'a emanet olun.